bin dört yüz doksan iki yılının sonbaharında okyanusun ortasında aylarca süren yolculuktan sonra Kristof Kolomb ve mürettebatı Karayipler'de yemyeşil bir adaya ayak bastı. Göz alabildiğine uzanan ormanlar egzotik kuş sesleriyle doluydu. Onların geldiği dünya ise taş duvarlar, soğuk katedraller ve demirlerle örtülüydü. Kolomb adaya San Salvador adını verdi. Ama aslında o toprakların gerçek ismi Taino halkı için Guanahani'ydi. Günün birinde Kolomb ve adamları ellerinde tüten garip yapraklarla gelen yerlilerle karşılaştı. Bu yapraklar kurutulmuş, rulo haline getirilmişti ve ucu hafifçe yanarken burunlarına tatlı, baharatlı bir koku ulaşıyordu. Tainolar buna cohiba diyordu. Kolomb ise o anda başka bir şey düşündü. Avrupa'da eşi benzeri görülmemiş bir ticaret malıydı bu dumanlı yaprak. Hemen birkaç örnek toplattı. Adamlarına da içirdi. İlk başta öksürüp tıksırsalar da sonrasında yumuşak dumanın cazibesine kapıldılar. Yerlilerin dostça sunduğu bu armağan Kolomb'un tuttuğu günlüklere şöyle geçti. Bazı adamlar bir nevi ateşli ot içtiklerini söylediler. Bu otların sarılı olduğu yapraklar tüttürülerek içe çekiliyordu. İşte o gün Avrupa'nın Puro ile ilk tanışmasıydı. Fakat Kolomb bunu bir keşif değil, sadece bir gözlem olarak not etti. Aslında keşfeden, yüzyıllardır bunu yaşayan ve içen Tainoların ta kendisiydi. Bu güzel geleneksel sarım videosu için Tumulus Cigar'a teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin ilk sarım videosu denebilir. Tadım notlarım ise bu şekilde. Genel puanım dokuz nokta iki. Herkese bol şans.